Evet, merhabalar. Bu videomuzda Tomarza Mustafa Akıncıoğlu Meslek Yüksekokulu'nda bulunan Yapı Denetim Programı hakkında bilgi vereceğiz. Bölümümüz 2013-2014 eğitim yılında kurulmuştur ve bugün de hala devam etmektedir öğrenci mezun etmeye. Buradan mezun olan öğrenciler yapı denetim teknikeri unvanını almaktadır. Burası bir ön lisans programıdır, yani 2 yıllıktır. Programımızın içeriğinden bahsedecek olursak biraz. Öğrencilerimizin bu bölümde alacağı dersleri şöyle biraz bahsedecek olursak, Atatürk İlke ve İnkılapları Tarihi, Kariyer Planlama, Türk Dili, Matematik, Statik, Yabancı Dil, Yapı Tesisat Bilgisi, İş Sağlığı ve Güvenliği, Yapı Teknolojisi, Bilgi ve İletişim Teknolojisi, Kaba Yapı, Teknik Resim, İnce Yapı, Yapı Malzemeleri ve Deneyleri, Çelik Yapılar, Beton Teknolojisi, Zemin Mekaniği, Yapı Onarım ve Güçlendirmesi, İmar Mevzuatı, Büro ve Şantiye Organizasyonu, Bilgisayar Destekli Tasarım, Yalıtım Teknolojisi, Bilgisayar Destekli Çizim, Arazi Ölçmeleri, Yapı Metrajı ve Maliyeti Hesapları, İklimlendirme, Yapı Denetim Uygulaması, Proje Etüdü ve Uygulaması, Çağdaş Yapım Teknikleri ve Mesleki Uygulamalardır. Buradan mezun olan öğrencilerimiz bu dersleri konusunda bilgili olarak mezun olacaktır. Mezunların istihdam profillerinden bahsedecek olursak, yapı denetim programından mezun olan öğrenciler inşaat sektörünün özel mühendislik, mimarlık büroları, inşaat şirketleri, yapı denetim firmaları ve kamu sektörünün ihtiyaç duyduğu konularda yeterli bilgi birikimi ve iş becerisine sahip gerekli ara eleman olarak yetişmektedir. Üst derece programlarına geçişten bahsedersek, eğitim hayatına devam etmek isteyen mezunlar için mezunlarımız ÖSYM'ye başvurarak dikey geçiş sınavı yani DGS sınavında başarılı oldukları takdirde İnşaat Mühendisliği bölümü ve Restorasyon ve Konservasyon bölümüne dikey geçiş yapabilmektedirler. İyi günler dilerim.